Dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğümüz haftanın son iş gününde iki önemli etkinliğe birden ev sahipliği yaptı. Bu etkinliklerden ilki, Buca Eğitim Fakültesi ve DEUZEM İşbirliği ile AkademiDeu yürütücülüğünde düzenlenen Öğretim Yetkinliklerini Geliştirme Sertifika Programı'nın açılış töreni oldu. Törende konuşan Buca Eğitim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sibel Yeşildere İmre konuşmasında eğitim programı ile ilgili bilgiler verdi.
Doktorasını tamamlamış öğretim elemanlarımızın öğretmenlik yolculuklarında rehberlik edecek, kılavuzluk edecek, oldukça önemli ve zengin içeriğe sahip bir sertifika programı tasarladık. Sertifika programı 3 hafta boyunca 48 saat 7 dersten oluşacak şekilde planlandı.
Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Mahmut Ak ise programın önemine vurgu yaparak emeği geçenlere ve ilgilerinden ötürü katılımcılara teşekkür etti.
Biz bu programı sadece genç akademisyenlerimizin ilerideki öğrencilerin ile olan ilişkilerini tertip ve tanzim etmek değil, esasında öğretmenlik birikimlerinin, öğretim üyesi birikimlerinin tüm o şeye ihtiyacı olan, talep eden kitlelere doğru ve etkili şekilde ulaştırmasını sağlayacak olan bir artı yetkinlik kazandırmak. Tüm çabamız bu. Katkı sağlayan hocalarımızın emeklerine teşekkür ediyoruz. Onların da bu sistemle bağlantılı olarak efendim herhangi bir talepleri olacak olursa da bu taleplerine de diğer hocaların taleplerine göre daha öncelik vereceğimizi de belirtmek isterim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Üniversitemiz adına, ülkemiz adına güzelliklere vesile olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Günün ikinci etkinliği ise teknoloji devrimi ve sürdürülebilirlik dünyasında güvenin yeniden inşası için denetim temasıyla düzenlenen Uluslararası Akademik Forum 2024 oldu. Organizasyonun yürütücülüğünü üstlenen İşletme Fakültemizin dekanı Profesör Doktor Çağnur Balsarı, etkinliğe ev sahipliği yapmaktan duydukları mutluluğu dile getirdi.
Dokuz Eylül Üniversitesi olarak Türkiye İç Denetim Enstitüsü ile işbirliklerimiz devam etmekteydi. Ama bu sene özellikle çok mutluyuz. İlk defa Uluslararası Forumu 9 Eylül Üniversitesi'nde ev sahipliği yapma şerefini aldık.
Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Mahmut Ak da iç denetim mekanizmasının önemine ve kurumlara olan katkısına değindi.
Bizim de asıl amacımız önce iç barışın sağlandığı, sonra verimliliğin yükseltildiği bir iş akışını oluşturabilmek. Bunda da denetim mekanizmalarını biz bir fırsat olarak da görüyoruz. Denetim veya değerlendirmeler sırasında efendim ileri sürülen görüş, öneriler kurumlar için bir altın fırsattır. Efendim bir iç gözle görülemeyecek olan hediyelerdir, armağanlardır. Biz bunu böyle biliyoruz.